Dün D vitamini eksikliği ile ilgili bir video paylaştım ve bu sefer kesinlikle emindim. Tüm sorulara cevap vermiştim. Kalsiyum, D vitamini, D3K2 ama yine yorumlarda benzer daha önce cevap verdiğim sorular ortaya çıktı. Hocam D3K2 vitamini kanında pıhtılaşmaya neden oluyormuş. Normal bir insanda K vitamini hiçbir zaman pıhtılaşmaya neden olmaz. Peki bu şehir efsanesinin kaynağı ne? Bu şehir efsanesinin kaynağı K1 vitamini. K1 vitamini ve K2 vitamini farklı şeylerdir. K1 vitamini daha çok hematopoietik sistem yani kemik iliğinde görevlidir. Ayrıca karaciğerde pıhtılaşma faktörlerinin üretilmesinde görev alır. Yani K1 vitamini farklı, K2 vitamini farklı. K2 vitamini ise kemikler ve kalp üzerinde etkilidir. Ama insanlar K2 vitamini kullanınca sanki kanında K1 vitamini fazlalığına bağlı bazı bulgular ortaya çıkacak diye düşünüyor. Bu şehir efsanesinin diğer bir kaynağı da Coumadin adını verdiğimiz kan sulandırıcı. Coumadin ve Warfarin adını verdiğimiz kan sulandırıcı K vitaminini bloke ederek, engelleyerek kanın sulanmasını sağlıyor. Yani Coumadin kullanan kişilerde biz K vitamini kısıtlıyoruz. Neden? Çünkü K vitamini dışarıdan alırsa Coumadin etkisi azalır. INR adını verdiğimiz seviye düzensizleşir ve böylece bu hastalarda biz bir kan sulandırıcı dengesine ulaşamayız. Ama Coumadinle etkileşen K vitamini K1 vitaminidir. Gidip besinsel K vitamini alırsanız K1 vitamini de almış olursunuz. Ama D3K2 kullanırsanız K1 vitamini ile etkileşen bir vitamini almış olmazsınız. Umarım konu anlaşılmıştır. D3K2 vitamini ile K1 vitamini çok farklı şeyler. Kan sulandırıcı kullanıyor olsanız da D3K2 kullanabilirsiniz. Tabii ki ben bunu söyledim. Yine sorular bitmeyecek. Yine benzer sorular gelecek. Lütfen K vitamini ile ilgili kafasında soru işareti olanlara bu videoyu gönderin.